Yönetilemeyen bir şehir var. Bu şehir yönetilemiyor. 10 yıldır yağmalanan, talan edilen bir belediye var. Bu şehrin sahipsiz olduğunu bu halk görüyor.
Zafer Partisi Uşak İl Başkanı Hakan Savaş, Zafer Partisi Belediye Başkanı adayı tanıtım toplantısında seçim öncesi açıklamalarda bulundu. Hakan Savaş 31 Mart tarihinin dönüm noktası olması bekleniyor vurgusunu yaparak açıklamalarında bu şehir sahipsiz bir şehir dedi.
Şehrimizde bildiğiniz üzere uzun süredir yönetilemeyen bir şehir var. Bu şehir yönetilemiyor. Sadece bunu belediye anlamında değil, şehirdeki genel sorunlara baktığımız zaman bu şehrin sahipsiz olduğunu bu halk görüyor. Bu 31 Mart tarihinin artık bir dönüm olmasını istiyoruz.
Savaş konuşmasının devamında Zafer Partisi ezilen Türk milletinin partisidir mesajını verdi.
Bugün Zafer Partisi arkadaşlar ezilen Türk milletinin partisidir. Bugün KPSS sınavlarında Türkiye derecesi yapıp da mülakat sınavlarında elenen Türk çocuklarının partisidir. Bugün Zafer Partisi Suriyeli 2,5 milyon askerlik yaşındaki mülteciyi burada nargile tüttürürken Elbap'ta, Afrin'de şehit düşen, gazi düşen, kolu bacağı Serhat boylarında kalan Mehmetçiklerin annesinin babasının partisidir. Zafer Partisi hiç kimsenin söyleyemediğini bugün iktidara söyleyebilen tek partidir. Çünkü bizim hiç kimseyle ne bir pazarlığımız var ne bir hesabımız var. 10 yıldır yağmalanan, talan edilen bir belediye var. Hiç bunda şüpheniz olmasın. Bu çok net. Bu zerre şüphe kaldırmıyor. Bu şehir, bu belediye 10 yıldır talan ediliyor arkadaşlar. Bu şehirde yolsuzluk yoktur. Bu şehirde hırsızlık yoktur. Bu şehirde olanın ismi arkadaşlar talandır. Ve şu kadar merhamet etmiyorlar.